İkinci Reşha. O nurani bürhan-ı tevhid nasıl ki bir, nasıl ki iki cenahın icma ve tevatürüyle teyit ediliyor, öyle de Tevrat ve İncil gibi Kütüb-i Semaviye'nin yüzler işaratı, irhasatın binler rumuzatı, hatiflerin meşhur beşaratı, kahinlerin mütevatir şehadatı ve şakk-ı kamer gibi binler mucizatının delalatı ve şeriatının hakkaniyetiyle teyit ve tasdik ettikleri gibi zatında gayet kemaldeki ahlak hamidesi ve vazifesinde nihayet ve vazifesinde nihayet hüsnündeki secaya-i galiyesi ve kemal emniyeti ve kemal emniyeti ve kuvvet-i imanını ve gayet itminanını ve nihayet vüsukunu gösteren fevkalade takvası, fevkalade ubudiyeti, fevkalade ciddiyeti, fevkalade metaneti davasında nihayet derecede sadık olduğunu güneş gibi aşikare gösteriyor.